Ben değilim.
Ya şarkıları bilmiyor ya.
Evet, ha biliyorum canım. Evet, bir.
İkiniz çok iyisiniz. Bir dakika dur ama yani kız hem az emoji kullanıyor hem o konuyu bilmiyor.
Evet.
Bize biraz süre tanıyın.
Emoji kullanmıyoruz.
Evet abi, adamın emojisi bu.
Ay
Abi
Doğru, tamam.
yumruk ne yani?
ben emoji kullanmıyorum.
Yani böyle şarkı yok ki.
Tamam adapte olacak. Şarkının herhangi bir yerini bayağı bildiğin emojilerle
Ah, bir şarkı var bu.
Oğuzcum.
anlatacak. Yani bulmaya çalışacağız bayağı.
Tamam.
Evet.
Birinci örnekten sonra çözeceğiz zaten.
Çok da zor bir şey yok. Kalp göz.
Evet.
Kalp göz.
Sana söyleyeceğim, sen söylersin.
Evet.
Tamam.
Bir. Yani sen emoji <laughs> tek tek tahmin etmeye çalış. Oğuzhan tamamlar onu. Bir, iki, üç.
Tamam. Ne o, ne o? Sen mi diyor?
Seyircimiz söylemiyor hiç.
Bir şey diyor. Sen, seni sev.
Seyircimiz hiç söylemiyor.
Sen aşkı çiçek böcek, güneş bulut sanmışsın. Helal olsun.
Bu arada gerçekten Demet buldu.
Bir şey söyleyeceğim. Evet.
Alkışlar Demet Özdemir'e gelsin.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Çok iyi.
Ve 2 saniye falan sürdü. Tamam. Biz şu an şartlar eşit kapışabiliriz.
Evet, tebrik ediyoruz. 1-0. Harikasınız.
Hadi Fettah abi.
Bakacağız.
Kalp göz.
İşiniz çok zor gerçekten.
Grup yumruk mu, grup kalp göz mü?
<laughs> Grup yumruk mu, kalp göz mü?
Göreceğiz.
Başladık.
Göz takvim var orada.
Yıllar.
Tuzlama.
Yıllar mı? Yıllar.
Gördüm.
Gözlerim seni arıyor.
Gördüm geçen yılları.
Bu ne ya? Aa, bildiğin şey var ya.
Bu ne ya? Şu tuz.
Hayır aman ha, tüyo istemiyoruz. Bir dakika dur.
Arkadaşlar lütfen.
Göz.
Gözlerim takvimlerde, gözlerim yıllarda.
Yıllar.
Yıllar geçiyor sen ne dersen de.
Bir söyle biraz.
Tuzlar dökülüyor, fark etme sen.
Yıllar geçiyor.
Ne?
Tuzlar geliyor. O ne o zaman?
Terk et.
Ya ben şu sondakini anlamadım yani.
Onu anlamadım ben.
Sondaki araç ne? Traktör değil.
Yara...
Garip bir makine.
Kalbim tuzla buz.
Tuzum.
Ne o be?
Kalbim.
Bir şey mi? Bu kulaktan kulağa olmak zorunda değil.
Aa dur.
Söyle.
Oğlum asfalt
Aynen şarkı söylemek zorunda değilsin. Direkt şey yapalım.
Ya söyle.
Kalbi.
Kalbim tuzla buz bu. <laughs> Bir dakika dur.
Söyle çünkü.
Evet doğru söylüyor.
Gözlerim.
Kalbim tuzla buz.
Evet.
Sen Oğuzhan'ın kulağına söyleseydin keşke. Ya
Kalbim.
Ama onu çıkaramadık, sen söyle yardım et.
böyle söylemiş yok. Kalbim bu mu? Kalbim tuzla buz mu?
Evet.
Bu hangi buz?
Ya buz.
O ne ya?
Yani böyle bir buz mu var?
Ama buz temizleme aracı değil mi o ya?
<laughs>
Abi kar tuzlama aracı o, evet.
Güzel, güzel.
Evet.
Güzel tahmin.
Evet, Büyükşehir Belediyesi. Evet.
Sana kalp göz yolluyorum burada.
Göz, bak yıllar var.
Hadi bro.
Takvim mi yıllar mı o? Takvimler, yıllar.
Bu ne?
O
Göz, ne?
Güzel.
Bak.
E tamam.
Demek ki böyle yıllar da var.
Ama takvimler de mi var?
yıllardır görmedim bir şey bağlandı.
İbo, İbo.
İnanamıyorum.
Ya ben var ya gerçekten ne söylediklerini anlamadım ama kopya vermeleri çok tatlı. Böyle
Evet.
bir
Arkadaşlar seyircimiz eğer söylemezseniz şimdi size soracağım.
çok tatlı.
Şarkıyı bilenler söylesin bakayım.
Dergi. <laughs>
Gidiyor gönül ekmeği.
Ekmek.
Çok iyi.
Sena helal olsun. Helal olsun.
Kalbim
Bak ama bir şey söyleyeyim mi?
Harikalar ya.
Şu bayağı kötü bir an.
Mümkün değil. Bir şey söyleyeyim.
Burada
Hayır.
Mümkün değil.
yarışıyorsunuz. Herkes biliyor şarkı.
bir şey söyleyeyim.
İnanılmaz ama hepsi biliyordu ya. Helal olsun.
Evet, kıpır kıpırlar. Ben oradan gönül eksik, üçe bitmek falan her şey diyorum.
Ya kar temizleme makinesi.
Evet.
Abi.
Kalbim tuzla buz.
Evet.
Bak <laughs> peki tamam, şarkı olsa kalbim tuzla buz hangi şarkı?
Gönül ektiğinin içi o değil o. Kalbim tuzla buz oldu.
Haydi.
İki gözüm seneler.
Gözüm.
Oluyor yine.
Alıyor.
Hayır.
Hayır.
Mümkün
Kalbim tuzla buz oldu
<laughs>
değil yani, ben bulamadım.
diye bir şarkı yok değil mi?
Olurdu ama biraz sıksaydık çıkardı.
Evet kalbim. Hayır, bir şey söyleyeyim.
Yapsak olurdu.
Hayır, ben onu merak ettim. Kalbim tuzla buz diye bir şarkı var mı?
Ha, bu arada ben görünce başka bir
Yok. Sen hani şekilleri tahmin et. Tamam, ben onu merak ettim.
Ya Oğuzhan bana dedi ki
Bayağı.
hasret.
sen bul, ben oradan
Sen yine benim
Evet tamam,
yürüyeceğim dedi.
kulağıma Demet. Sen yine benim.
sen doğru gidiyorsun.
Ha.
Ben çok acayip bir yere bağladım.
Fettah abi şeye gitmiş hani Nusret'e gitmiş.
<laughs>
Hani hasret, hasret, Nusret oradan bir şey olur mu bana?
Oralardayım ben yani.
Çok
Nusret geçiyor gecenin koynundan.
güzel tahminmiş ama. Evet, seyircimiz 1. Demet Özdemir ve Oğuzhan 1.
1-0.
1-0.
Epey var herhalde değil mi?
Fettah Can ve İbrahim Büyükak 0.
Ben Fettah abicime güveniyorum.
Tamam bulacağız.
Evet.
Bulacağız.
Enteresan. Bugün enteresan.
Diyeceğim ben coşacağım.
Ya.
Giriyoruz abi.
Seyircimiz, ben size soracağım. Valla bilemezlerse soracağım. İçinizde tutun. Kıpır kıpırsınız, yapmayın. Sakin olun.
Çok çok.
1, 2, 3.
Bu ne ya? Yüzünde güller açtı.
Güllerim, güllerim soldu.
Bilemedim. Niye kafesin arkasında?
Yüzümde güller açtı.
Ben böyle bir emoji görmedim ya.
Güllerin içinden koşarak koşarak.
Gülüm benim, gülüm
Gül yüzlü.
<laughs> Ben...
benim, derdim
Gül yüzlü.
Yüzümde güller.
aşkım.
Yüzüm...
Yüzünde güller.
Ay hem onun yüzünde güller açıyor hem de o güllerin içinde bir...
Güllerin içinden değil.
Gül yüzlüm.
Gül,
Sen olmasan ben solarım, gül beyaz gül açarım.
gül, gül,
Yok mu?
gül, güller,
Yok mu diyor, kopya almaya çalışıyor
Terlikli açar.
Hayır, bayağı alenen.
terbiyesiz ya.
gülerim,
Şöyle
Yüzümde gül.
güler yüz,
bir emoji var mı? Ne olur bana bir evet de ya da hayır de.
Bir şey söyleyeceğim. Bu böyle bir kadın ayrı, güller de biz eklemişiz.
Emoji var. Ayrı.
Tamam,
Gülleri koymuşuz.
Hayır şimdi
güller, yüzünde güller açar.
gülüm.
Yani gülle ilgili şarkı düşünün abi işte. Gül var, çok gül var.
Abi 1000 tane şarkı var gülle ilgili.
Bir dakika. Evet, seyircimize soruyorum.
yüz gülleri.
Gül güllerim.
Ben bırakıyorum bu oyunu.
Ya bu güller içinde kafes.
Oo,
Bravo.
Arkadaşlar,
bravo!
Çok iyi.
Arkadaşlar, inanılmaz.
ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim.
Yani öyle bir emoji yok.
İnanılmaz.
Ben bir DNA testi istiyorum.
Bunu kim hazırlıyor?
Yanımdaki Al Pacino olabilir, ben söyleyeyim.
Bunu kim?
Yanımda Fettah Çavuk, Al Pacino.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Al Pacino bile...
Evet abi.
Bunu kim hazırlıyor abi?
Abi bizim yazar ekibi hazırlıyor.
Yani
Yeni mi lan bunlar?
Yani şimdi siz bilemiyorsunuz okey de seyircideki herkes bilmesi.
Çok güzel ya, çok güzel.
Gül senin tenin.
ben şunu kabul
Herkes bildiği için.
Bak gül
etmiyorum ama.
Vallahi çok iyi.
ama gül senin tenin.
Ben de güller içinde kafesteyim.
Böyle bir ten mi yani bu? Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim güzel.
Yani kabul etmediğin kişiyi yüzlerce kişi anlamış
Değil.
Gider, oraya gider ama yani.
lütfen.
Ama
Arkadaşlar bugün
Vay be.
stres.
lütfen.
Hadi Fettah abi.
Evet.
Ya çok
<laughs>
Bunu
Seyirci 2.
Hadi.
bileceğiz ya.
biliyoruz ya.
Seyirci 2.
Bravo.
Ama arkadaşlar bak sistem bozulur.
Onlar bir...
Şimdi üçüncü kadronu direkt söylemeyin. Ne olur tutun kendinizi. Ben soruyorum zaten, ikisiniz harikasınız.
Ben hemen size bakacağım. Şey.
Evet. Kalpli öpücük. Kaçtınız siz? Bir mi?
Yumruk bir.
Sıfır.
Yumruk sıfır.
Kalp gözüz biz.
Kalp göz, kalp göz bir, siz sıfır abi.
Lütfen grubumuzun adını doğru söyler misin?
Evet.
Hadi bak.
Kalp göz mü?
Hadi gel.
Ya böyle bir şey yok. Bilemiyoruz Fettah abi.
Evet, inanılır gibi değil.
Ya da Al Pacino mu demeliyim hocam?
Evet.
Bak bakalım.
Bir.
<laughs>
Yastık.
O sırt yastığı da enişte gibi.
Tamamen Fettah abi.
Enişte gibi sırt yastığıyla.
Bel fıtığı uçuk bitmiş.
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs> Evet. Bir, iki, üç.
Hadi.
Hadi.
Bir fotoğraf çekinebilir
Sen...
Ya evet ya tam
miyiz? Ağzım
O ağzım kulaklarımda bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
geldi. Dudaklarım. Bravo.
Dudakların dudaklarımda.
Alkışlar Al Pacino'ya gelsin.
İşte
Bir fotoğraf.
Sonunda.
Ama bu kolay geldi, bilemedik. Demet de biliyordu.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir şey oluyor. Ben bunu anladığım zaman Oğuzhan'a
Bak bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Ha.
O da tuzla buz.
aktarmam gerekiyor ki söyleyemiyorum çünkü.
Ama bağır. Hayır sen cümle yani sen hayır sen ama cümleyi şarkı söylemek zorunda değilsin.
Orada geç kalıyorum. Tamam.
Hani bir fotoğraf desen sen kazanacaktın, anladın mı?
Yeterli, tamam.
Çünkü bir fotoğraf çekilme, araba çekme falan, anladın mı?
Şimdi izleyin ben.
Yani
Hadi buyur.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi buyur şimdi.
evet.
Hadi bakalım.
1-1.
arkadaşlar Fettah Can'mış, sıkıntı yok.
1-1.
Şu an Fettah Can'la beraberiz.
1-1. Evet.
Hadi.
1 2 3.
Doğum günün bana geldiğin gündür. Doğum karı.
Güldün. Hayır. İstemem.
Şimdi anlayacağım bunlar şimdi yani.
Doğum.
Üfte püfle yanıyorum.
Bir yıl bir yıl
Doğum günü, doğum günü.
Güzel tahmin.
bir yıl gülme.
Bir doğum günü.
Bir gün.
Bir dakika aman ha.
Bir doğum. Baba baba. Ya çirkince kopya istiyor ya.
Devam et. Bilemedim zaten.
Ha yok, o değil.
Evet. Haykır çabuk.
Bir doğum.
Ama bunun onlarla
Bir doğum.
Sen doğdun ben güldüm.
Gülmedim.
Yukarıda Allah var.
Bir
Ona şüphe yok. <laughs>
Tamam da yani hani öyle bir şey de ima ediyor olabilir şarkı.
doğdum bir doğum.
şey yok değil mi ya? Bir üf.
Ben doğdum doğalı. Yok.
Ne?
Hayır, şimdi mutsuzum olur o finalde.
Yok hayır gelme.
Bilmiyorum ki.
Doğdum.
Aslında çok kolay.
Ne?
İpucu.
Bak bir
Çok teşekkürler ipucun için.
pasta o demek değil o. Pasta.
İyi ki doğdun. Tamam mı?
Bir doğdum.
Ben anlamadım. Gelme.
Mutlu yeter mi?
Gelme.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bir tekse hadi be.
Hadi be! Ya bu be!
Ver.
Ya biliyor musun?
Bir.
Söyler misin biraz?
Ya.
Ben söyledim önce ya.
Gerçekten mi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Seni en son şöyle gördüm. Ne? Cevap yok. Lan yok, konuşuyordum burada ya lütfen.
Gel.
Lütfen Oğuzhan Koç.
Ses. Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrı, sonra sensin. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Helal vallahi be.
Bravo.
Bravo bravo.
Kaç oldu? 2-1.
Seyirci 2.
Seyirci 2, siz 2.
Kalp göz 2.
Sıra bizde. Sıra bizde abi.
2, 2, 2, 1.
Evet.
Evet.
Evet, sıra bizde abi.
Hazır mıyız?
Sıra bizde.
1, 2, 3.
Karlar düşer.
Güzel tahmin.
R ne ya?
Kar beyazdır ölüm.
Kar beyazdır.
Ellerinden gülüm yine yoksun diye düşmanım her güne. Ellerinden gülüm diyor o yüzden. Eller. Ha?
Şu ne?
Arkadaşlar. <laughs>
Kar, evet.
Kar beyazdır ölüm.
Evet.
Evet.
Nasıl?
Beyaz mı bu?
Beyaz R'leri söyleyemiyor ya.
Oo, bravo.
Ya bak.
Oo!
Bravo.
İyi akşamlar,
Ya
Çok teşekkürler.
kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar yazar ekibimiz yani bu konuda coştular.
Zorluyor, koşulları zorluyor.
Evet.
Kar beyazdır. Bence R'leri söyleyemeyen beyaz. Bence bulursunuz orada. <laughs>
Abi sadece karla iskeleti de koysan çözülürdü o. O kafa karıştırdı. Ben R'ye bir takıldım bulamadım.
Ne yapalım?
geri vites.
Kar beyazdır ölüm, ellerinden gülüm. Bu da yaratıcı ekibimizin yaratıcılığı.
Tebrik ediyorum gerçekten.
Harika.
Alkışlar kardeşlerimize gelsin.
Vallahi bugün Fettah abi her şeyi o biliyor. Helal olsun.
2-2.
Helal olsun abi.
2-2-2. Çok güzel. Evet.
Evet.
1.
Kaç tane kaldı ya?
Hadi hadi hadi.
Aç bakayım.
Yine tatlı, yine çok tatlı. Evet.
Bu ne be?
Dilim, dilim.
Dillere düşeceğiz.
Dilimden düşmüyor.
Dilim.
Dilden düşen.
Dilimden düşmüyor kolaysa gel de al.
Den düşmüyor kolaysa. Ortada.
Hakem kararıyla Oğuzhan Koç bildi arkadaşlar.
Bence ortada.
Bravo.
Ben de
Tebrik ediyorum.
Dilimden düşmüyor.
biraz söylemen lazım.
Bak bu olumsuzluk artık.
Dilimden düşmüyor.
Ama çok aynı anda gibi oldu ya.
Kolaysa gel de al.
İçimden
Bak.
Söküp.
söküyor.
Kolaysa.
Kolaysa da 2 artı 2 4. Kolay bir soru ya. Oradan kolay.
Yok artık.
Yok artık ya.
Oğlum şu an coştu ekip ya. Delirdiler yani.
Metaforlar metaforlar ya.
Alkışlar Oğuzhan
Bravo.
Evet.
ve Demet'e gelsin. 3-2.
Hadi Fettah abi.
Bulacağız bulacağız.
İnanıyorum ya.
O bir tanesi Eser, onun bir tanesinin yüzü dönük o. Son bir şey varsa oraya.
Yok o altın soru işte. Eğer
Ha.
Ha pardon.
berabere
Şu an
20 puan.
kalırsanız.
bilirsek o altı.
Evet.
Altı okey.
Evet.
Hadi Demet, hadi.
Hadi.
Evet hazırız.
Hazır mısınız?
Şey
Siz bilirseniz neler oluyor?
Evet. Hazırız.
Hazır mısınız? Bir.
Üzüm üzüme baka baka.
Hayır gel, gel bana bebeğim.
Yüz yüze, yüz.
Bu ne ya?
O ne bebek?
Bebeğim benim.
Arkadaşlar lütfen.
Bebeğim gözünde bebeğim.
Bak yüz.
Gözlerim.
Göz bebeğim o. Sonu göz bebeğim.
Yürüdüm, yürüdüm, birbirimize yürüdüm.
Bir yerde göz göze gelmemiz yeter değil herhalde.
Gözünde niye dede var?
Göz bebeğim.
Bu amca bilerek mi ya?
Bebek, bebeğin gözleri.
Bir sen bir ben bir de bebek.
Her şeyi bildiğinizi zannediyorsunuz.
Bak
Can bebeğim, can kuşum.
Hayır abi.
karşı karşıya geldik, yürüdük, karşılaştık.
Karşılaşma.
Bebe.
Göz göze geldik.
Seni tanıdım, yaşlandım.
Abi evet,
<laughs>
Yine ama yine bir saçmalık var.
ya niye?
Oradan düşünün biraz.
Bebeğin gözünde dede olması hiç aklıma yatmadı.
Evet.
Evet.
Ne?
Zaten garip.
Büyü de gel çocuk, büyü de gel.
Orada bir saçmalık var. Gözümde yaşlanır.
Küçüğüm daha çok küçüğüm.
Gözümde yaşlanır gözümde yaşlanır koskoca mazi demek istiyoruz biz.
Yanlış.
Hep bir kopya verme şeyi görüyorum.
Yanlış zaten çünkü şarkı öyle değil. Karşılaştık, yürüdüm sana karşı karşıya yürüdük, karşı
Gel bana gel bana bebeğim. Nereye?
Yürüdüm gecenin üç.
karşıya geldik. Beraber
Bunlar ne yapıyor? Karşı karşıya gelmek ne demek?
Karşıya
birleşmek, kavuşmak.
Karşıla.
kavuşmak.
Kavuşmamız, kavuşmak,
Bunlar iyice bir şey yap. Yani ne oluyor da karşı karşıya? Yani insan böyle birden yani nasıl karşı karşıya gelir?
Aynaya bak.
tesadüf,
Ne olmuş olur karşılaşınca?
tesadüf, tesadüf de değil, kader.
Değil. Ya ben onunla karşılaştım yerine ne diyebilirsin?
Ben onunla buluştum, kavuştum.
Arkadan yardırıyorlar bak öyle düşün ya.
Denk geldim onunla. Onunla
Sevdiğim kız bana abi deyince ne?
Gözlüm.
bir dakika.
Duyanlara duymayanlara diye güler şimdi.
Abi bu nasıl kopya vermek ya?
Abi
Bence
İçimiz
Böyle bir şey yok.
mükemmel.
çürüdü ya.
Cem böyle kopyalar böyle.
Allah!
Hiç mi yok bir şey?
Ya bir de böyle bir şarkı yani.
Karşılaştık, buluştuk, kavuştuk.
Ama kötü
Tam oralarda.
Başka bir şehirde karşılaşır mıyız?
algıla. Öyle düşün. Eski sevgilinle
Öyle bir şey mi?
Başka bir
karşılaşmak.
Ha.
Burayı bulamazsın ama.
şehirde.
Oraya gelemem.
Abi o bebek çok kafa karıştırdı.
Ya bu nedir ya?
Evet ya. Çok çirkin bir bebek ayrıca.
<laughs>
Oğlum bu ne bu? Babam ne oğlum bu? Ne bu ya? Gözlerde
Gözlerde yaş.
Ya ne güzel çalıyorlar böyle.
Evet. Tamam. Neyin devamı o?
Bunlar ne yapıyorlar?
Ayak ayak.
Abi
birbirlerine yürüyorlar. Ne yapıyorlar?
abi birleştiler.
Gözlerde yaş değil mi o?
Seyircilerden bilen el kaldırsın. Var mı?
Oynamakla alakalı bir şey gibi ya.
Şaka yapıyorsunuz ya.
Gözlerde. Bir dakika sorma ya.
Soruyorum ben. Çok
Sorma.
Dur bir
büyük.
Sorma dur.
Hayır
Hayır.
dakika ya. Bu çok iyi.
bilemediniz.
Dur sorma.
Dur.
Dur. Bak abi delirtmeyin beni bir dakika. Karşı karşıya geldik.
Örnek.
Yürüdük, kavuştuk.
Bir şey söyleyeceğim. Şu ne demek olabilir?
Gözlerim yaşlı.
Bu ne bak? Yaşlı.
Gözler yaşlı.
Bu ne?
Emzik.
Emzik.
Rastlarsan gözleri yaşlı bir yavru.
Sırtını bağışla, sarıl
Bunu nasıl tüyo verdin ya?
Lütfen, lütfen, lütfen.
boynuna. Biz bize yaşarken.
Daha iyi mikrofonu.
Gözleri yaşlıyı dedim gitti.
Geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor.
3-3.
Hayır ama verilen kopyanın belli ya ne kadar acıklı bir şarkı oldu. Çünkü öyle bir kopya.
Evet yani.
Hı hı.
Hayır abi.
Yemin ediyorum aklıma annem geliyor. Niye annem burada, ben buradayım falan.
Ama rastlarsan kaderim yaşlı ya.
Ya gözleri yaşlı ne ya? Ya.
Çok iyi.
Gözleri yaşlı yavrum benim var ya bak tüylerim
Bence çok iyi.
Gözleri yaşlı.
diken diken şu an yani.
Şu an bence çok iyi bu. Bunu güzel.
Çok iyi.
3-3. Altın soru.
3-3. Altın soru geliyor.
Hadi.
Evet, altın soru.
Hemen bilmemiz lazım bunu.
1.
2.
Hemen bak derhal.
Bu böyle güzel.
Hadi canım.
Bunu bilebilirsiniz. İnanıyorum.
Buyurun.
1. Seyircimiz lütfen, çok kritik burası. Söyleme.
Evet son soru ne olur?
1, 2, 3.
O ne be? Dostoyevski Suç ve Ceza.
Oğlum bu ne biçim? Pi'yi kaç alıyoruz?
Yaş Damla birinci geldim. O ne, su içiyor. Su içtim. Ekmek, su, ekmek, ekmek.
Yaşlanı.
Ben suyumu kazandım da içtim.
Bravo.
Ekmeğimi böldüm de yedim.
Alkışı duymuş.
Alkışı duydum. İhaneti gördüm.
Sezar'a ihanet edildi ya, Sezar bu.
Sezar'ın emojisi mi var? Sesim de oldu sessizliğimde. <laughs> Ay çok kötü. Seviştiğim de oldu benim.
<laughs>
Budur.